Herkese merhaba, ben Selçuk. Hello Neighbor alfa erişiminden selamlar. Oyunu herkes oynuyordu, bir de ben tadına bakayım dedim. Gerçekten beğenilen e, bir tarzı var. İşte anlatacağım oyunu oynarken. Hemen şöyle bir odamıza bakalım. Bura bizim evimiz. Oyunun ismi Merhaba Komşu. Komşumuz bir işler çeviriyor. Biz çok meraklı bir komşu olduğumuz için onun çevirdiği işleri öğrenmeye çalışacağız. Oyunun esprisi, yapay zeka sizin yaptığınız şeylerden öğreniyor. Yani biz bu adamın evine girmeye çalışacağız bildiğim kadarıyla ve bu bizi yakalayacak. Sonra biz bir daha girmeye çalışacağız, bir daha yakalayacak. Bir daha girmeye çalışacağız, bir daha yakalayacak ama her seferinde bir önceki girmeye çalıştığımız yöntemi kullanmayalım diye bize engeller çıkaracak. Bacadan mı girdik? Bacayı kapatacak. Pencereden mi girdik? Pencereye destek yapacak. Kapıdan mı girdik? Kapının önüne bir şey koyacak ve bir önceki yaptığı hataları düzeltmeye çalışacak. Şimdi şu an adamın evindeyiz. Evet. Bir bakalım etrafa. Belli. Şuraya gitmemizi istiyor. Bir gidelim. Yakaladı. Oyun kedi köpek kovalaması gibi geçecek. Şimdi sabaha ulaştık. Oyunda alfa sürümünde olduğu için pek bir özellik yok. Yani minicik bir bölüm eklemişler. Zaten oyunun sitesine gidin. Alfa indirmek için işte e-mailinizi giriyorsunuz. Onlar size mail gönderiyor. Subscribe oluyorsunuz. Onlar indirme linkini size tekrar mail atıyorlar. Zaten toplamda R A R klasörüyle üç yüz küsür megabayt indirdim sanırım. Çıkınca da bir gigabayt falan oluyor. Yani bir kotanız varsa deneyebilirsiniz. Şimdi bu eleman içeride değil mi? Bak televizyonunu izliyor. Onun alanına girdiğim an bu herif, deneyelim. Deneyemedim çünkü ayı kapanına yakalandım bile. Herif yakaladı ya. Dakika bir gol bir. Baştan. Lan ne oluyor manyak? Odamdan yeni çıktım. Lan odamdan çıkmadım daha. Ne, ne yakal? Aa, korkutmayın adamı. Azıcık sesi yüksek bu arada. Azıcık sesimi kıskandım. Ne yapsın? Şöyle izninizle sesi kısayım. Sesi açtım galiba ya, pardon. Evet, şimdi kısıldı. Elimize birkaç bir şey alabiliyoruz. Lan ne oluyor? Evimden de mi çıkmayacağım? Ha derdin ne? Derdin ne? Gel gel. Allah'ım manyağı. Yumruk özelliğim yok mu lan? Çakayım ağzına. Lan bahçemden de çıkamayacak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya birader ben evimden çıkamayacak mıyım? Kapat ulan ışığı. Ha, ışık yanıyor şu an. Niye kapatmıyorsun? Kapat.
Hayır, ben niye evimden çıkamıyorum onu anlamadım. Ön kapıyı mı açtı bu? Ne yaptı? Ha, buradan sonrasına gidilmiyor zaten. Kapalı. Eğil bakayım. Eğil. Nerede bu? Şu hızlı koşma. Kapı kapalı. Buradan tırmanabiliyor muyuz? Ah, tırmandık vallahi. Buradan tırmanabiliyor muyuz? Hı. Pek izin vermiyor gibi. Hı hı. Ki buradan buradan da çıkamıyoruz. Ben bunları alabiliyor muyum ya? Bak nasıl koşturma sesleri geliyor. Gir. Gerilim müziği geldi. Cam mı var burada? Ben o yüzden mi giremiyorum ya? Bir şey tutup fırlatamıyor muyum ben şimdi? Bunları niye alamıyorum elime? Ya vallahi gıcık oldum ya. Eğil bakayım. Eğil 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 eğil. Taş yok mu ya taş? Şunun ben bir camın çerçevesini indireyim. Önden mi geleceksin? Nereden geleceksin? Aha vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç, atla lan atla lan. Gir gir eve gir. Gir lan! Allah belanı vermesin. Gir lan. Lan sekiyorum. Allah belanı vermesin ya. Aa saçmalığa bak, top gibi sektim çitten. Saçmalığın daniskası. Tamam. Gayet normal. Medeni bir
En mil novecientos noventa y siete, después de ciento cincuenta años de historia, en I N G decidimos replantearnos nuestra forma de ser banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, de desaparecer, eh, para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo, grande, el más grande del mundo.
yerde tuzak var mı? Medeni bir komşu gibi kapıyı çalacağım. Niye çalmıyor? Komşu tuz eksikti de size zahmet.
No serás un cliente más, ni yo, ningún banco, ni nada.
Herhalde evde yok.
El centro de nuestras estrategias son
Lan manyak, tuz istedim, ne var yani? Allah Allah.
Şurada taş maş alam. Ben bunları niye alamıyorum ya? Bir şeyler elime alabiliyor olmam lazım.
En mil novecientos noventa y siete, después de ciento cincuenta años de
Ha, F ile alıyorum, tamam.
En mil novecientos noventa y siete, después de ciento cincuenta años de historia, en I N G decidimos.
Bunun ben bir camını kırayım da. Oy uçtum ya bildiğin. Aha orayı kapatmış ulan. Şurada cam var mı? Burada cam yok da. Üstüne de çıkamıyorum ki. Bu büyük olanı kaldıramıyorum herhalde. Aha sıkıştı oraya. Vallahi sıkıştı. Gel lan gel, sıkışma. Aha ayı kapanına. <laughs> Ayı kapanına yakalandı. Geliyor değil mi şimdi? Ben, ben bunun kurtulma şansım yok mu ya? Şu şeyde ayı yakalanacak hali yok ya. Tabii ben yakalanacağım. Hayret bir şey. Ama biraz ezbere hareket ediyor gibi geldi.
Después de ciento cincuenta años de historia, en I N G decidimos replantearnos nuestra forma de hacer.
Herhalde oyunun giriş bölümünde olmasına veriyorum bunu. Çünkü ben arka pencereyi denemememe rağmen... Oha çok karardı hava ya. Arka pencereyi kapatmıştı yani. Lan niye bu kadar karanlık? Ben şimdi ayı kapanını da görmeyeceğim ki. Varsa bile. Hayret bir şey ya.
En mil novecientos noventa y siete, después de ciento cincuenta años de historia, en I N G decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, de desaparecer para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo, grande, el más grande del mundo.
Televizyon izliyor bak. Bunu ele alayım elime.
No serás un cliente más, ni yo, ni un banco, ni nada más.
Çaktırmadan girsek şöyle.
El centro de nuestras estrategias son nuestros clientes.
Bak.
¿Escucharás? Escucharás. Escucharás. Bueno, eh, muchas cosas más. Eh, en todos los países y por suerte, también en España, la figura del Chief Quality Officer eh, se encuentra.
O da televizyon izliyor değil mi?
Hola, hola, hola.
Oy kamera var burada.
En mil novecientos noventa y siete, después de
Ya hiçbir şey gözükmüyor, bu ne karanlık.
decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptar. En mil novecientos noventa y siete, después de ciento cincuenta años de historia, en I N G decidimos replantear.
Gergin oyun ha.
Lan ışığı da yakamıyorum değil mi? Yaksana abicim ışığı. Lamba patlamış. Dolaşıyor mu şimdi? Ön kapıyı açık görse mesela.
De ciento cincuenta años de historia, en I N G decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, de desaparecer eh, para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo, grande, el más grande del mundo.
Şunu al yerden. Mesela şuraya doğru fırlatsam.
No serás un cliente más, ni yo, ni un banco, ni nada más. El centro de nuestras estrategias son nuestros clientes.
Ses yapmadı ki.
¿Escucharás? Escucharás.
Bunu aldım.
Escucharás. Bueno, eh, muchas cosas.
Allah bela, al lan kafana.
También
Lan bakmış be, tüh. Yazık oldu. Vallahi bakmış. Şimdi abi bunu şaşırtıp yerinden çıkarıp. Nerede bu keko? Televizyon mu izliyor hala? Ulan manyak televizyon bağımlısı seni.
en mil novecientos noventa y siete, después de ciento cincuenta años de historia, en I N G decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, de desaparecer eh, para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo, grande, el más grande del mundo.
Ayı kapanı var şurada, dikkat. Tamam, daha kilitlememiş kapıyı. Ha, aydınlıkken biraz bir şey gözüküyor en azından.
No serás un cliente más.
Ha abi şey yapıyor. Dolabı gözlüyor. O yüzden o gözlemiyorken o dolaba bir
Escucharás. Eh, en, en todos los países y por suerte también en España, la figura del Chief Quality Officer eh, se encuentra.
şey yapmam lazım.
Hola, hola, hola. Sí, mira, estoy pensando muchas cosas y la, la verdad que no, no puedo seguir hablando de este modo.
Şunu al.
Yo reduzco costes, tú ganas más. Nuestro modelo de negocio se basa en la gestión eficiente de los costes. Gracias a la tecnología y la innovación, a través de canales directos y productos sencillos, podemos reducir nuestros gastos evitando comisiones.
Onu attın. Gidecek mi şimdi ona? Allah ya, bana niye geldin? Korkutucu da ha. Lan ne oluyor? Yürü git. Yürü git. Yaklaşma. Allah'ım bu nasıl bir işkence. Aç şu ışığı. Uh. Allah manyağa bak, kendi camını kendi kırdı. Vallahi kendi camını kendi kırdı. Ama televizyon izlemiş o. Ne yapıyor?
Lan ne oluyor? Bir şeyler kırılıyor bak. Bura bir türlü açık değil. Lan yukarı tırmanabiliyor muyum? Hadi. Hadi. Vallahi tırmandım da yani buradan sonrası yok. Evet, pencerenin kenarından böyle içeri girebiliyor muyum? Yok. Oradan içeri girilecek hiçbir şey yok. Ben bu arada yerlere hiç bakmıyorum. Gene ayı kapanına yakalanmasak süper olur. Buraya mı geldi bu? Ben şu pencereyi niye kıramadım ya az önce? Şunun camını, penceresini indireyim. Allah. Zıpla lan zıpla. Buraya gelecek çünkü. Orada ayı kapanı var. Ben bunun kafayı karıştırayım. Karıştırayım mı iyice? Bunu da içeri atayım. Şimdi ben buraya çıkamayacak mıyım? Lütfen çık. Gel şunun üstünden zıplayalım hadi. Hah, vallahi girdim. Lan! Allah! Oh! Yere de bakmadım ki. Direkt alta. Ayı kapanı koymuş. Gelecek, yakalayacak şimdi. Çok güzel, çok akıllıca. Tebrik ederim. Çok mükemmel bir taktikti. Basket topunu al lan. Al işte. Lan kendi camını kırıyor bu manyak. Vallahi manyak ayol. Ne yapmaya gitti? Televizyonda izlemiyor şu an. Ön kapıyı mı açtı bu? Ne yaptı? Üst camını kırayım mı ben bunun ya? Al lan. Aha kıramadım ki. Aa manyağa bak, kendi camlarını kırıyor. Ben kırmayayım diye mi yapıyor acaba? Kapı hala açık değil. Lan iki gram ilerleyemedik be.
Evladım zıplasana şuradan ya. Zıpla ulan. Mekanizmayı hala çözemedim. Şu an çok rahat zıpladığım yerden acaba engelledi mi? Zıplamamı mı engelledi acaba? Galiba öyle duruyor. Şunu koy abicim buraya. Allah be. Huh. İyi, öğlen olması benim işime gelir. Şu topu ver. Nerede bu? Kendi baş... Manyak ya. Kendi camını kırıp içeri giriyor bak. Sapığa bak ya. Ben bunun Ben bunun geleyim. Şu camını bir indireyim. Heh. Bu buna ses olsun, tamam mı? Bu yavaş yavaş ilerlesin oraya. Tam bu evin içinde ilerlemiştir şimdi. Aha, ön kapıyı ön kapıyı kilitlemiş. Zıpla lan. Allah'ım zıpla, ne olur zıpla. Aha geliyor. Kapı açık mı? Ön kapıyı kilitlemiş. Ben nasıl gireceğim içeri? Arabasına zarar veremiyor muyum ya? Hı? Kırayım camlarını. Al bakayım şunu elini. İyi, hiçbir şey olmadı. Kapıyı mı açtı? Kır lan şunu. Üstünde zıplasam arabanın. Tepeye çıkabilir miyim acaba? Hı. Peki, klasik Türk taktiği.
Nerede şimdi bu? Dışarıda mı? Yo. Kapıyı açmış mıdır? Aha açmış. Kapa kapa kapa. Tamam, şimdi dikkatini dağıtacağım. Dikkatini nasıl dağıtacağım ama? Al lan birini. Gel abi. Şimdi şu camı kırdık, şunu kıracağız. Heh. Kırdın mı? O arkaya gitti değil mi şimdi? Ne olur gitmiş olsun. Heh, ne var abi burada?
En mil novecientos noventa y siete, después de ciento cincuenta años de historia, en I N G decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a
Allah'ım dolaba gir. Gir dolaba. Oh! Vallahi girdim dolaba. Bir gözleyeyim bakalım bu manyak ne yapıyor içeride. Televizyon izlemeye mi gitti acaba? Ses yok. Herhalde ben televizyon açınca bu televizyon izlemeye gitti. Ee,
noventa y siete, después de ciento cincuenta años de historia, en I N G decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, de desaparecer, eh, para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo grande, el más grande del mundo.
nereye gitmem lazım yani? Ben burada her odayı da deneyemem ki. Allah'ım olaya bak. Bak bak nasıl engellemiş bak. Burada ne var? Banyosu var adamın. Bak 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 nasıl. Nasıl dizmiş.
Bu parlayanlar mı acaba? Benim bir şeyler yapmam gereken, onu bilmiyorum. Bu ne abi? Buraya geldim işte mesela. Bu bir işe yarıyor mu? Şu kapana yakalanmadan.
En mil novecientos noventa y siete, después de ciento cincuenta años de historia, en I N G decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, de desaparecer eh, para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo, grande, el más grande del mundo.
Mesela bu oda deli gibi parlıyor. Neden parlıyor? Burada da bir şey yok.
No será.
Buradan geçtik. Bu oda açılmıyor.
En mil novecientos noventa y siete, después de ciento cincuenta años de historia, en I N G decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, de desaparecer eh, para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo, grande, el más grande del mundo.
Burası. Ha, az önceki kapalı oda. Burada ne var? Elmalar var.
No serás un cliente más, ni yo, ni un banco, ni nada más.
Beni mi duydu?
El centro de nuestras estrategias son nuestros clientes. Escucharás, escucharás, escucharás. Bueno, eh, muchas cosas más. Eh, eh, en
Allah be, yakaladı vallahi.
España, la figura del
Neyse, oyun böyle. Bakalım tamamı çıktığında da bir tadına bakarız. Şimdilik yapılabilecekler kısıtlı ama olayı az çok anlatıyor yani. Yapay zeka sizden her denemenizde bir şeyler öğreniyor. Ona göre bir sonraki roundu dizayn ediyor. Sizin yeni şeyler denemenizi sağlıyor mu diyelim artık. Her zaman aynı düzen içerisinde aynı şekilde bölümleri oynamayın demenin yeni bir yolunu bulmuş oyun yapımcıları belli ki. Oyun sadece buranın üzerinden mi olacak? Değişik yerler, değişik haritalar, değişik komşular açılacak mı? Daha bunu ben de bilmiyorum. Oyun tamamen gelince göreceğiz artık. Bakalım. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.